Herkese merhabalar arkadaşlar. 345 Yayınları TYT Matematik 2022 Soru Bankası'nın çözümlerine fonksiyonlar konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda ÖSYM tadında 3 testini çözeceğiz. İlk sorumuzda x1 küçüktür x2 ve her x1 x2 elemanıdır AB olmak üzere demiş. AB aralığında fx1 fx2'den büyük ise azalan fonksiyondur. Evet, burada yön değiştirdiği zaman azalan fonksiyon, aynı yönde geldiği zaman ise artan fonksiyon oluyordu. Aşağıdaki birim kareli koordinat düzleminde fx, gx ve hx fonksiyonlarının 0-4 aralığındaki görüntüleri yer almış. Buna göre demiş hangileri azalandır? Şimdi 0-4 aralığında f, hx, h fonksiyona baktığımız zaman bunu şöyle açalım. F, hx şeklinde açtım. Şimdi hx fonksiyona baktığımız zaman mesela buradaki ifadede önce şöyle söyleyebiliriz. X değerlerimiz mesela burada şöyle diyelim 1, 2, 3, 4 değerlerini düşündüğümüz zaman hx fonksiyonu artan bir fonksiyon. X değerleri arttıkça görüntüleri de artmış. Burası artan fonksiyon. Aynı şekilde bu artan fonksiyonu f fonksiyonu içerisinde düşündüğümüz zaman, yani f buradaki hx değerlerini yazdığımız zaman 1, 2, 3, 4'ün görüntüsünü aynı şekilde yazdığımız zaman fx fonksiyonunda ise buradaki değerimiz her bir x değerine karşılık gittikçe görüntüsü azalmış. Dolayısıyla birinci fonksiyonumuz bu şekilde fonksiyonumuz azalan oldu. F gx'e bakalım. F gx şeklinde geldi. Gx fonksiyonumuz sabit bir fonksiyon. Yani her bir x değerini yazdığımız zaman görüntüsü hep 2 gelmiş. Şimdi o zaman sonuç olarak buradaki gx fonksiyonumuzun her bir x değerine karşılık görüntü 2 geldiğine göre burası direkt 2 oldu aslında. Sonucu direkt ne yazarsak yazalım sonucu hep 2'ymiş. Sabit fonksiyon gelmiş. F fonksiyonunda da x yerine 2 yazarsam görüntüsü yine aynı şekilde 2 gelir. Sonuçta tek bir tane değer var. Ben bu fonksiyonun azalan olduğunu göremem. O yüzden de bu azalandır diyemeyiz. Buraya bakalım. H, fx fonksiyonuna baktığımız zaman şimdi fx fonksiyonu x değerlerini yazdığımız zaman görüntüsünü burada azalan bir fonksiyon. Mesela şöyle diyelim, bir tane mesela değer yazalım. X'e 1 yazdım mesela, f1 değeri 3 geldi. Şöyle diyelim f1 değerimiz 3 geldi. X'e mesela 2 yazdığım zaman f2 değerimiz mesela 2 geldi. Şimdi aynı şekilde bunu hx fonksiyonuna düzenleyelim. X yerine 1 yazdığımız zaman burası f1'den dolayı 3 oldu. H3'ün değerine bakacağım. Şöyle bakalım. H3 fonksiyonun değerine baktığımız zaman görüntüsü burada 3. Daha sonra x'in 2 oldu. Yani x değerleri artıyor şu an. X'in 2 olduğunda burası f2'den 2 geldi. H2 değerine baktığımız zaman ise 2 oldu. X değerleri arttıkça, şu an verdiğim x değerleri 1'den 2'ye giderken x değerleri arttıkça bu fonksiyonun sonucu gittikçe azaldığı için 3'ten 2'ye düştüğü için bu fonksiyon da yine aynı şekilde azalan geldi. O yüzden de üçüncüyü de aldık ve cevabımız buradan 1 ve 3 geldi.
İkinci soruda bir matbaa bir kitabın maliyetini her defasında kolay hesaplamak için bir kural bulmak istiyor. Bunun için kitabın kapağını 20 kuruş, kitabın iç sayfalarının her 16 sayfasına 24 kuruş ücretlerini belirlemiştir. Buna göre x sayfalık bir kitabın maliyetini kuralını veren fonksiyon hangisidir? Şimdi burada kitabın kapağı için bir 20 kuruş kesinlikle var. İç sayfaların her 16 sayfasına da 24 kuruş veriyor. Şimdi her 16 sayfa, mesela şöyle diyeyim, 16 sayfası 24 kuruş ise x kadar, mesela buradaki x sayfa olduğunda her 16 sayfalık dediğimiz için şöyle diyeceğim. X'i 16'ya böldüğüm zaman kaç defa 16'lık sayfa varsa her biri için 24 kuruş olduğu için çarpı 24 gelecek. Bu da bize fx fonksiyonun buradaki kitabın kuralını veren fonksiyon olmuş olacak. Bunu düzenleyelim. 8'e böldüm 3, 8'e böldüm 2 geldi. 20 artı 3x bölü 2. Düzenlediğimiz zaman da 40 artı 3x bölü 2 fonksiyonunu elde etmiş olduk. Üçüncü soruya bakalım. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde fx artı fx çarpı gx ve gx fonksiyonlarının grafikleri gösterilmiş. Hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi f1 artı f3 demiş. Şimdi 1 noktasını ve 3 noktasını inceleyelim. Mesela g1'e bakalım öncelikle. X'in 1 olduğunda buradaki değerimiz pozitif bir değer geldi. Şöyle diyelim, pozitif bir değer. F1 çarpı g1'e bakalım aynı şekilde. 1 olduğunda buradaki değerimiz yine aynı şekilde f1 çarpı g1. Burada tam tersini yazdık. G1 fonksiyonumuz burası. Sonuç olarak yine pozitif. F fonksiyonu siyah fonksiyon yine aynı şekilde pozitif bir değer geldi. Şimdi o zaman G1 pozitifse F1 de kesinlikle pozitif bir değer gelecek. Burasını bulduk. Aynı şekilde F3'e bakalım. Mesela G3 değerimiz için buradaki 3 noktası, mesela G fonksiyonu 3 noktasının karşılık geldiği yer pozitif. F3 çarpı G3'e bakalım. Burası ise siyah fonksiyon 3 olduğunda negatif değer gelmiş. O zaman G3 pozitif olduğuna göre F3 de negatif olacak ki çarpımlar negatif gelsin. Burası negatif bir değer geldi. Ama şimdi ben şöyle bir durum var. Biri pozitif biri negatif ama hangisinin daha büyük hangisinin daha küçük değerler olduğunu buradan bilemeyiz. O yüzden de kesinlikle sıfırdan büyük ya da küçük diyemem. F-1 ve F1'e bakalım. F1'in zaten pozitif olduğunu söylemiştik. F-1'i de aynı şekilde inceleyelim. Önce G-1'e bakacağım. G fonksiyonunda eksi 1 olduğundaki değer negatif bir değer. F-1 çarpı G-1'e bakalım aynı şekilde. Burası da yine aynı şekilde negatif bir değer. Burası negatif olduğuna göre o zaman f-1 kesinlikle pozitif. F-1 de pozitifse iki pozitif değerin toplamı kesinlikle pozitiftir. F3'ün negatif olduğunu bulmuştuk. Aynı şekilde F5'i inceleyeceğim. Önce G5'e bakalım. G5 buradaki 5 değerinde negatif gelmiş. F5 çarpı G5'e bakalım. Burada ise pozitif bir değer gelmiş. Şimdi G5 negatif olduğuna göre F5 kesinlikle negatif olmalı ki çarpımları pozitif olsun. Burası negatifse iki negatif sayının toplamı kesinlikle negatiftir. Burası kesinlikle doğru. O yüzden de cevabımız 2 ve 3 geldi. Dördüncü soruda bir yayın evi Bursa'daki bir bayisine bir kitabı 40 TL'den vermektedir. Yayın evi ve bayi arasında yapılan sözleşmeye göre bayinin alım Alım adedi 500'den fazla olduğu durumlarda 500 adedin üzerindeki her ilave kitap için 5 TL prim yayın evi tarafından bayiye verilecek. Yayın evinin bayiye sattığı x adet kitaptan elde edeceği geliri gösteren fonksiyon hangisidir? Şimdi bir kere 500'den fazla ve 500'den az olacak şekilde ayırmamız lazım. Mesela bir 500'den fazla, bir de 500'e eşit ve 500'den az olacak şekilde bu şekilde parçalı fonksiyon şeklinde ayıracağım. Mesela C şıkkı olamaz, D, E, 4 de olabilir. 500'den az için bakalım. Şimdi 500'den az olduğunda her x tane kitap satıyor. Her biri için 40 TL ödediğine göre 40 çarpı x TL para gelir elde edecek. O zaman burası 40x, 40x. O zaman D ve E şıkları gitti. Şimdi 500'den fazla olduğunda ise ne kadar gelir elde edecek yayın evi ona bakalım. Şimdi normalde mesela 40x TL verecekti ama eğer 500'ün üzerindeyse mesela kaç tane 500'ün üzerinde var önce ona bakalım. X tane kitap eğer 500'den fazlaysa x eksi 500 kadar burada aradaki fark olacak. Yani 500'ün üstünde bu kadar kitap varmış. Bunun her biri içinde 5 TL prim verecek. Yani fazladan 5x eksi 2500 TL fazla verecek yayın evi. Şimdi normalde zaten 40x TL burada gelirini alıyordu. Yani 40 TL'den veriyordu ve 40x TL para kazanıyordu normalde. Ama şimdi artık her bir buradaki x için de buradaki toplamda aradaki fark için toplamda bu kadar daha fazla bayiye para verdiği için bayinin bizi burada yayın evinin gelirini arıyoruz. Normalde yayın evi 40x TL kazanırken bu kadar da fazla gelirinin içinden bu kadar da fazla verdiği için 40x TL'den bunu çıkarttığımız zaman, yani ekstradan verdiği bu parayı çıkardığım zaman yayın evinin elde ettiği geliri bulacağım. O yüzden de buradan eksiği dağıttığımız zaman eksi 5x'ten burası 35x, eksiği dağıttık 2500 geldi. Ve 500'den fazla olduğunda yayın evinin elde ettiği gelir 35x artı 2500 oldu. Cevabımız da A şıkkı geldi. Beşinci soru, aşağıdaki kare dik piramit biçimindeki müzenin tüm yan yüzlerinde A tepesinden itibaren aşağıya doğru yan yüz yükseklikleri x birim olan kısımlar açık mavi renkli cam ile aşağıdaki kalan kısımlar ise koyu renkli cam ile giydirilecektir. Tüm yan yüzleri yapılacak bu giydirmenin toplam maliyeti fx fonksiyonu ile modellenmiş. Bize uzunluklar veriyor. ED'nin mesela burasının 10 olduğunu vermiş. AF'nin de 10 olduğunu veriyor. Üstteki açık mavi renkli cam giydirmenin birim kare maliyeti 300 TL. F4'ü vermiş ve F8'i istiyor. Şimdi bu toplam maliyeti oluşturalım. Yani fx fonksiyonu oluşturalım. Öncelikle bunların alanlarından gitsek. Mesela şöyle diyelim. Buradaki bir üçgenin alanı, burada bir AED üçgenimizde burası 10 birim, AF'nin de 10 birim olduğunu söylüyor. Dolayısıyla buradaki üçgenin alanı 10 çarpı 10 bölü 2'den 50 birim olarak, 50 birim kare olarak gelecek. Buradaki alan AED üçgeni. Bundan 4 tane, sonuçta bir piramit olduğu için 4 tane burada bu üçgenlerden olduğu için 4 çarpı 50'den Toplam alan 200 birim kare. Şimdi bu toplam hem mavi hem yani hem koyu mavi hem açık mavi olan kısım. Bize açık mavi olan kısmın alanı da lazım. Burada şöyle diyeceğiz. Şimdi taban 10 birim, yükseklik 10 birim. Burada ACB ve AED üçgenleri benzer üçgenler olduğuna göre burası x birimse o zaman BC uzunluğu da x birim gelecek. Dolayısıyla buradaki alan da x çarpı x bölü 2 olacak. Yani x kare bölü 2. Burada da 4 tane var bu üçgenden. 4 ile çarptığımız zaman o zaman 2x kare buradaki açık mavi alan geldi. Açık mavi alanın buradaki alanı. Burası ise 200 ise koyu mavi alanın alanı geldi. Şimdi şöyle diyelim, burada koyu, pardon, buradaki 200 olan tamamı, o zaman koyuyu şöyle yazalım. Burada K demeyelim. Koyu olan bölgenin alanı ise 200 eksi açık olan kısmı çıkarttım. 200 eksi 2x kare değerimiz buradaki koyu mavi alanı verdi. Burası ise 2x kare ise açık mavi alanı verdi. Şimdi bunların maliyeti bize fx fonksiyonu veriyor. Mesela 2x karelik olan alanın maliyetini bize birim kare maliyetini vermiş 300. O zaman 300'e bunu çarptığımız zaman 300 çarpı 2x kare bize açık mavi alanın burada maliyetini verdi. Artı koyu mavi alanın da maliyetini bulmam lazım. Koyu mavi alanın sadece alanını biliyoruz. 200 eksi 2x kare. O zaman maliyetine de mesela b diyelim. Ve buradaki fonksiyonun da bize fx fonksiyonu olarak olduğunu söylemişti. Şimdi buradaki b değerini bulmam lazım. Mesela bize f4 değerini vermiş. Artık buradaki değerlerimizi yerine yazıp karşılaştıracağım. X yerine 4 yazdığım zaman 16 çarpı 2'den 32, 300 çarpı 32 geldi. Burası da aynı şekilde 4 yazdığımız zaman 16 çarpı 2'den 32, yani 200 eksi 32 geldi burası da çarpı b. 32 ile çarptık. Burası 96 yani 9600 geldi. 200'den 32'yi çıkarttığımız zaman b ile de çarpacağız tekrar. Buradan 8 geldi. Buradan 6 geldi. 168 çarpı b. Burası f4 fonksiyonu ve bize bunun da 76.800 olduğunu söylüyor. 9600'ü diğer tarafa alırsak 168b. Karşı tarafa aldığım zaman yani 76.800'den 9600'ü çıkarttığımız zaman buradan 200, buradan 67.200 geldi. Sadeleştirmemiz lazım. Burada 168'e bölünüyor mu ona bakalım. Yani 67.200 değerini 168'e bölelim. Burada kaç defa gelecek ona bakalım. Mesela 4 defa dersek buradan 8 kere 4 32, 64, 67 geldi. Tam bölündü yani 400'müş. B'nin değerinin buradan 400 olduğunu bulduk. Şimdi biz f8'i istiyoruz. Buradaki fonksiyonu B'yi de yerine yazdığımız zaman artık fx fonksiyonumuz şöyle gelecek. 300 çarpı 2 x kare artı b yerine de 400 yazacağım. 200 eksi 2x kare çarpı 400 geldi. Bizden f8'i istediği için x yerine 8 yazacağız artık.
8 yazdığımız zaman 64 çarpı 2'den burası 128 geldi. 128 çarpı 3 diyeceğim. Buradaki değerimizi hatta şöyle yapalım. Hiç burada yazmadan önce şurada bir düzenleme yapalım öncelikle fx fonksiyonunu. Burası 600x kare. Burada da içeriye dağıttığımız zaman burada 4 çarpı 2'den 8, 80.000 geldi. Burada 4 tane sıfırımız var. Buradakini de aynı şekilde dağıttığımız zaman eksi 800x kare geldi. Burada 80.000 600x kare eksi 800x kareden 200x kare gelmiş oldu. Şimdi x yerine 8 yazdığımız zaman 80.000 eksi x yerine 8 yazdık. 8'in karesinden burası 64. 64 çarpı 2'den de burası 128. 2 sıfırımız da var. 12.800 geldi. 80.000'den 12.800'ü çıkarttığımız zaman buradan da cevabımız 67.200 gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, böylece ÖSYM tadında 3 testini de tamamlamış olduk. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.